Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Bir tane videoyla daha karşınızdayım. Yanımda Hakan var, Alperen var. Alper'in kim olduğunu bilmiyorsanız daha kanalda hiç görmediniz onu, canlı yayınlarda tanıştığımız bir kardeşimiz. Daha kaç yaşındaydın abi sen?
13.
Ha, 13 yaşında ama iyi çocuktur. Tanırım kendisini, yani cidden iyi, iyi espriler falan patlatıyor arada bir. Onu da aldım ben videoyu şimdi. Başka diyeceğim bir şey yoktu.
Kitli değil.
Hakan var bir de yanımda.
Evet. Ha, kit alayım lan kendime.
Kit alma abi, yok.
Ulan ben video bak. Beni video almasanız
Gerek yok abi kite.
Tamam.
beni videoyu almasanız adam değilim yani, öyle olsun.
Alevli okçuyu aldım ben yani tepelerden şey yapacağız. Abi sende Nadas açık mı?
Ben şuradan
Kimde?
Nadas değil, Nodus Nodus.
Bende mi?
Ha, sende. Bende yok, ben kurmadım.
Yok, açık değil.
Ne?
Bende açık değil.
Sende Alperen?
<laughs>
<laughs>
<laughs> Adam evrim geçiyor.
Zorla söyletiyorlar.
Açık mı?
Kapatıyorum.
Aa, yok yok, kalsın ya, kalsın oğlum.
<laughs>
Ne olacak?
Yok.
Oley.
Ban mı yiyeceğiz?
O zaman ben de açayım. <laughs>
Zaten izlenmiyor ki abi, 30 abonemiz var. 5'i zaten tanıdık. 25 kişi.
Diğerleri fake. Diğerleri zaten canlı yayından.
Ulan tüm videolarınıza like basıyorum, adam bana bir teşekkür etmiyor ya.
Sağ ol lan.
Beyler ki seçtiniz değil mi? Şeye gideceğiz o Hakan, Malum Tepe'ye gidelim, tamam mı?
Dur Alperen.
Mağlup tepe ne abi?
O tepe var ya, o tepesinin götüne girsin.
<laughs> Onun hikayesi o, sürekli Malum Tepe deriz.
Ulan lobiye çıktım ben. Ulan lobiye çıktım ben. Allah belanı vermesin.
Abi çabuk gel, çabuk gel, çabuk çabuk çabuk.
Çok güzel, bir dakikası var.
Girdim.
Hızlı hızlı değil de çabuk çabuk. Gel.
Ha.
Hasta hasta ettiriyor. <laughs>
Join.
Espriler havada uçuyor.
Samet.
Of oğlum, gece olunca çok güzel oluyor.
Samet, o tepe var ya, sandık dolu.
<laughs>
10 coin var abi bende. Ona alınabilecek bir şey var mı 10 coin'e?
Ben de hayır, 26 coin ver, ben de şövalye
Hayır.
Abi şu boksörü nasıl alacağım ben ya?
alabilirim kendimize. Boksör mü?
Boku vurguladım <laughs> ama.
<laughs> Boksör kaç?
Abi esprilere gel ya. Of.
Boksör hangisi oluyor?
Boksör şey ya, böyle bir tane eldiven resmi gibi bir şey vardı. Dur bakayım ben bir. Kit nerede bu? Kit. Bakayım. Şu boksör böyle.
İki coin'im vardı, onu da sana yolladım. Anne şu kapıyı kapatır mısın? Çok kötü ses geliyor ya. Arkadaşım ya. Of. Ses size geliyor mu?
Evet.
Da yankılama olabilir beyler.
Bana geliyor.
Sesleri ben de kısayım, bekleyin. Şimdi bir konuşun bir.
Nasılsın Samet?
Durun lan, ben az sonra şey alayım, ben kulaklığa takayım da. Da şimdi takamam çünkü başlıyor.
Samet, ben hatayı düzelttim.
Ne hatası?
Aferin, skinler gözüküyor mu? Abi hep Nodas'tan oluyor.
Açıl. Of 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 of.
Hayvan gibi lan. Yuh.
Hayvan gibi item aldım beyler. Hadi hadi çabuk şeye.
Aynen. Aynen. Malum tepeye.
Malum tepeye, malum tepeye.
Yedim hadi.
Ha malum.
Arkandayım yedim hadi.
Sandık dolu o tepe. O tepe var ya, o tepe.
Malum tepedeyim geliyorum.
Abi sen zaten görüyordursun sandıkları. Çünkü sen Nadas kullanıyorsun.
Nodas değil ya. Nodos Nodos öğren şunu.
Nadas'a mı bırakacaksın lan sandıkları?
Abi bilmiyorum, ben kullanmıyorum. Sizin gibi hileci değilim ben. Ve Lehamam gibi de hileci değiliz biz.
Ondan sonra
Kendimi kötü hissediyorum ben
aa.
Evet Lehamam.
şu.
Bu videoyu izliyorsan ki izlemiyordur ama. Çünkü o kadar ünlü değiliz.
Piçi.
30 kişi izliyor bizi.
Orospu.
İstemiyoruz.
Evet oradaysan Lehamam, istediğin kadar diss saldırısı yapabilirsin.
İzle lan izle. Die bitch.
Biz hazırız. Sen de hazır mısın?
<laughs> Süper.
Samet atarlandı abi.
Abi gaza geldim lan. Birkaç tane video izledim Lehamam'ın hile kullandığına dair. Adamlar bizi kandırmışlar ya. O kadar da ben sevmiştim. Geçen sene de bu sene hiç sevmiyordum ama.
Ben çok seviyorum.
Samet malum tepedeyim.
Abi ben de malum tepedeyim.
Aa içeri düştüm ben.
Açtım. Cookie.
Cookie mi?
Cookie. Abi Battle of Enchant geldi.
Cookie ne lan? Vay vay.
Pipola gel.
Lan içeride kaldım. <laughs> Açsana kapıyı.
<laughs> Al gel. Kapıyı açıyorum ben. Beyler bir saniye, ben bir el bir yemek yiyeyim de.
Kapalı görüş bu.
Ya, altın kılıç isteyen var mı?
Ne yapacaksın altın kılıcı? Yani yanan şey varken taş kılıç.
Sen istiyor musun? Pipo.
Hayır.
Pipo.
Pipo.
Pipo değil pipi pipi.
Kakali. Kakali.
Oha kaç kişi var lan? Beyler şeye gidiyoruz. Bakın be. Dışarıya çıkın çabuk. Beyler hadi çıkın be. Lan bir çıkın.
Lan niye?
Çıkın bir şey. Amına koy lan. Çıkın beyler, şu tarafa gideceğiz.
Ne diyorsun?
Siz beni takip edin. Bakın be.
Dur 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 bekle bekle bekle.
Oğlum çabuk.
Bak Allah düştüm Allah düştüm kafaya.
Gel hadi. Hakan gel.
Ulan
Hakan sikeceğim senin zırhını, gel buraya. <laughs> Hakan. Abi
Gideceğim, geliyorum.
Ulan adam bana dalıyor. Ulan adam bana dalacak şimdi. Ağzını burnunu bana.
Pipola bana bak. Pipola arkandayım.
Aşağı atla.
Arkandayım. Arkandayım.
Woohoo!
Aşağıya atla. Bak gördün mü? Ha. Koş şimdi.
Çabuk atlayın. Çok adam var şurada.
Koşun beyler, takip edin beni.
Çok adam var.
Beni takip edin.
Çok adam var.
Beni takip edin.
Allah ekber geri kaç geri kaç geri kaç.
Beni takip edin. Oğlum çok güzel yer var.
Öldüm.
Arkamdan şey gidiyor.
Öleceğim Samet.
Allah.
Samet!
Of patlıyor.
Her yerde adam var. Beni vurdular.
O beni sırtımdan
Ağaçlarda bir sürü adam var.
Sağ yanımdan vurdular beni.
vurdu. Yırmık atma bana.
Öldüm.
<laughs> Size bak.
Mezarın nerede kardeşim? Oha, olaylara geldi.
Ben aşağı atladım.
Oha bir adam bana doğru geliyor. İndireyim mi?
Ben aşağı atladım
Bu sen misin?
Ay
Hakan sen misin?
beni aşağı.
benim lama benim benim benim.
Vurayım mı?
Ay.
Mal.
<laughs>
Gitme.
Ay. Samet.
Gitme. Hakan. Abi ne oluyor bize ya? Gece olunca böyle bir patlama yaşıyoruz biz. Bunlar kapışa kapış.
Abi sen canlı yayında göreceksin bak.
Dur ben altın kılıcımı alıp dalıyorum beyler.
Barış abi de olacak.
Nerede bu adam?
Tamam ben Samet'ini izleyeceğim.
Gel amına kodum. Oha siktir. <laughs> Abi adam full şey ya. Full demir. Düşün bak, full demir demir. Boru değil demir. Ben şunu bir atayım da bir aşağıya. Gel.
Ben Nodus'tan sizi izleyeceğim.
Sokacağım ben senin. Gel sen gel. Amına koyayım kaçtı.
Ben öldüm ya.
Alperen de öldü lan.
Öldüm ben öldüm.
Beyler bir tek ben kaldım.
<laughs> İğrenç Samet.
Evet ben sana sandık yerlerini söylüyorum. Oraya Samet.
Ha?
Sandık yerlerini söylüyorum sen.
Adam bana doğru geliyor. Kafasında elmas var.
<laughs> Olsun neyim asıl? Neredesin sen?
Aa, bekle bekle düzgün bir yere gideyim de ondan sonra yer bildirimi yapayım.
Ortadaysan ortaya gelebilirim.
Dur bir saniye, ortaya gitmeye çalışıyorum ben. Adam ateş ediyor tepeden.
Gidim.
Hakan abi şeye gelsene. Mainzi'ye gelsene.
Kaç kaç Samet kaç.
Mainzi açıldı mı?
Hayır açık değil de.
Orada Samet oraya gitme sakın.
Adam!
Grup çağrısını ekleyeyim mi lan Barış'ı?
Geliyorlar mı?
Samet grup çağrısını ekleyeyim mi Barış'ı?
Kime? Yok yok gelmesin.
Barış var ya küfür eden çok.
Şimdi video bitsin ondan <laughs> sonra konuşuruz onda.
Tamam. Dur orada adamlar var. Sen ilerle ama.
Nereye gideyim amına koyayım? Bu tarafta da adam var.
Kuleye doğru git. Ya da orada elmaslı adam var.
Abi kulede işte elmaslı adam var orada.
Kaç kaç acil kaç. Acil kaç oradan işte.
İşte ne yapayım?
Sana doğru git.
Bu tarafta da adam var.
İniyor kaç. Şu ortaya doğru git. Orta boş.
Ortada adam yok mu?
Orta boş. Dur ortaya bakayım.
Orta boş diyor, ortaya bakayım diyor.
Ha boş.
Orta boş.
Oo, itemler, itemler.
Böyle adam var mı?
Gel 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 gel. Gel.
Dur adam geliyor ama ortaya doğru.
Kaç. Geliyor mu? Kaç saniyen var?
Geliyor. İki tane adam var. Kaç sen full kaç. Hiç saniyen yok.
Barış abi arıyor. Konuşmaya davet edin.
Abi bir saniye. Şu video bitsin ondan sonra alırız. Şimdi çok mantıksız olacak.
Yukarı doğru çık Samet. Yukarıda adam yok. Yukarı doğru çık.
Adam geliyor. Siktir git.
Yukarı doğru çık sen.
Amına kodumun evladı. Siktir git. Siktir git. Siktir git.
Bir dakika beyler benim kapatmam lazım.
Hakan. Hakan. Oha adamı öldürdüm. Ölmemiş. Gel amına kodumun evladı gel.
<laughs>
Gel senin ben.
Hayal kırıklığı.
Gel gel. Of. Of. Ha siktir öleceğim.
Samet abi ben şey sordum.
Öleceğim bir saniye. Amına sokayım. <laughs> Kaç. <laughs> Sor.
Samet abi.
Adam arkadan ateş ediyor.
Ateş mi diyor?
Ateşli şey atıyor. Bombalı ok.
Ne? Bombalok.
Kaç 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 kaç.
<laughs> Sese bak pardon.
Çık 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 çık.
İstemeden oldu.
Oh güzel güzel. And so he spoke, and so he spoke. Bu arada Game of Thrones izliyorum.
Eyvah Hakan abi kapatıyor.
Niye niye kapatıyorsun?
Beyler ben kapatıyorum.
Ne zaman geleceksin?
Hakan yardımına ihtiyacım var abi.
Alper yardım eder görüş.
Alper sen yardım et.
Gelmeyeceksin mi bir daha? Gelmeyeceksin mi bir daha?
Abi çok sakat şeyler oluyor burada, <laughs> yardım edin bana. Gelir o sonra gelir de. Oha altın altın. Alper.
Okey.
Alper. Alper. Sen de mi Alper? Sen de mi bırakıp gittin beni? Alper.
Chest. Çık sen, çık çık. Oh tamam. Şuradan da şey alayım. Bu arada Skype'tanki konuşma gitti az önce. Bir düzgün bir yere çıkayım da ondan sonra şey yaparım. Konuşmayı tekrar açarım. Arkamdan adam geliyor ya. Uf. Gel. Ha. Güzel. Şu kuleye çıktık mı tamam. Koş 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 koş. Güzel. Çık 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 çık. Şuraya da ipnelik yapayım. Dur gel. Ha, şöyle. Şöyle kapatırım. Güzel. Üstte adam varsa sıçtık galiba. Tamam, bu kadar yeter. Beni Skype'e çağrı atmak için yeterli zaman olur bu zaten. Oha, 7 oyuncu kalmış. Şunu giyeyim. Şimdi ben bir alt tab yapayım. Tamam. Skype'ten 60. Alper!
Ha.
Abi ne oldu ya az önce?
Hakan abi çıktı ya. Konuşmayı da o açmıştı. Konuşma kapandı.
Ha, bana yoldaşlık göstersene bir. Ne yapacağım ben burada?
Sen neredesin şu an?
Bir tane çöl adası var ya, onun tepesindeki şeydeyim. Kuledeyim.
Aa. Onun tepesindeki kuledesin. Aha gördüm seni.
Video ayarları.
Şimdi bak tam baktığın yerde
Video ayarlarını bir şey yapayım da ayar çekeyim de bekle bir. Adamı ben de gördüm. Ha. Evet.
sonra
Ya oyun kasıyor ya. Cık, hiç kasmazdı.
şu an aynen.
Ne oldu buna?
Şu an sana yakın bir tek
Options. Dur bir alt tab yap. Tür uygulama açık lan. Vay anasını. Oha. Kasmaması elde değil. Dur. Video ayarları.
şu an en üstünde şey var, chest var bak. Şu şey aldın mı? Lambaların üstünde chestler var ya.
Lambaların üstünde chest mi var? Oha, chest var. Alınmış.
Ha?
Arpadosin Bunny. Evet. Ne yapayım şimdi ben?
Çoğu adamlar şey bak haberin olsun. Çoğu adamlar ayrılmıyor.
Biliyorum.
Genellikle Hakan abi geldi. Yani şansın sıfır gibi bir şey.
Hakan? Ne yapayım ben yani şu anda? Dur bir saniye, o zaman ben bir şey yapayım. Havalı gözükeyim. Ölecekken bile havalı gözükme derdindeyim. Bekle bir. Hoppa. Güzel.
Bak bakayım bana.
Hoppa. Dur bir saniye.
Bak bakayım bana.
Ha.
Adam sarılı.
<laughs> Ha, şuraya atlayabilir miyim ki?
Ulan. Ay şuraya atlayamam. Dur bakayım ben deneyeceğim dur.
Dene bir.
Bekle dur. Nereden giriyoruz lan buraya?
Çok sakat ya.
Samet abi yanında değilim. Bak şu aşağıda kumlar var. Onları kırsana ben geleceğim.
Aşağı şeyden giriver ya. Sen uçabiliyorsun değil mi? Üste ben sana yeri açtım bak.
Evet.
Oradan gir. En üste çık.
Tamam, nereden yanaştın?
Bak benim olduğum yer şu anda.
Yalnız hala giremiyorum. Giremiyorum hala.
Niye?
Onu da kır. Ha, tamam giriyorum şimdi, dur.
Sığmıyor. <laughs> Sığmıyor.
Girdim.
Geç şuraya bir deneme.
Atlarsın, ben atladım.
Ben atlayamam. <laughs> İzle şimdi.
Atlarsın.
Spartaküs. Asiktir. <laughs> Öldüm ya.
Ay <laughs> güldüm. Ulan seninle aynı sahnede başka bir adam daha öldü. O da düşerek öldü.
Oha. Neyse kendinize iyi bakın arkadaşlar. Canlı yayında görüşmek üzere görüşürüz. Abi <laughs> çocuk uyuyor var ya bir tane çocuk.
Görüş.
<laughs> Ne oluyor bana ya gece abi çok şeker yedim ben ya, ondan oldu. Çok şeker yiyince ondan oluyor bana. Yanında bir tabak şekeri bitirdim az önce, at gibi hissediyorum kendimi. <laughs> Neyse <laughs> görüşürüz, kendinize iyi bakın. Hakan abi sen de beni duydu. Ne Hakan abisi ya? Servet abi sen de beni duyduysan, adın Servet değil mi abi ya? Adını unutuyorum ya. Çok kafam kötü ya. İşte beni duyduysan lütfen geri dönüş yap ya.
Evet, bye.
Lütfen geri dönüş yap. Kalbimizdesin. Seni seviyoruz. Lehamam, pis lehamam. Çiş lehamam.
<laughs> Kaka.
<laughs> Kaka. <laughs> Lehamam kaka.
Evet.
Neyse kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere.